Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ebru Gündeş ile Reza Zarrab'ın 11 yıllık evlilikleri geçen yıl bitti. Ancak taraflar arasındaki gerginlik sürüyor. Reza Zarrab'ın son dönemde aşk hayatıyla gündeme gelen eski eşine velayet davası açtığı ortaya çıktı. 10 yaşındaki kızı Alara'nın velayetini isteyen Zarrab ayrıca Beykoz 2 Aile Mahkemesi'nden duruşmaların gizli yapılması için de karar aldırdı. Ebru Gündeş'in son olarak Iraklı iş insanı Rassan ile aşk yaşadığı gündeme gelmiş ve ikilinin samimi bir pozu birçok magazin haberi yapan sayfaya atılmıştı. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olup kanalımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar, iyi seyirler.